Hocam, yatak odasında mushaf bulundurmak caiz mi?
Tazim edilen bir yerde olur, ayak uzanmayacak, aşağıda kalmayacak, saygı hürmet babından olur, koruma babından, ama genelde yatak odalarına koymuyoruz. Oturma odasında oluyor, evde oluyor, yeter. Yatak odasına koymaya gerek yok. Olur ki ters bir taraftan ayak uzatırsın, şey olursun, olmaz. Yüksekte olması lazım. Kapalı bir kutu içinde olsa olur. Dolap içinde olsa olur. O tarafa doğru ayak uzatmamak lazım. Osman Gazi değil mi? Rahmetullahi aleyh. Yatak odasında Kur'an-ı Kerim var diye uyumayınca, tazim ederek sabaha kadar uyumayınca Cenab-ı Hak ona o hürmetten dolayı büyük bir nimet nasip etti işte. Evlatlarına, kendisinin nesline saltanat verdi. Tazim ederse insan, yücelen insanlar tazimle yücelmiş. Makamından düşenler de edepsizlikle düşmüşler. Kur'an-ı Kerim, mesela gidiyorsun haremde adam Kur'an'ı okuyor, koyuyor yere, kalkıp secde yapıyor, kalkıp namaz kılıyor. Ya orada insan geçiyor. Hatta bazı üzerinden geçiyor, görmüyor. Çok büyük yanlış yapıyorlar. Ondan sonra adam okuyor okuyor, yoruluyor, koyuyor Kur'an-ı Kerim'i başının altına, yatıp uyuyor. Kaldırıyoruz adamı, alıyoruz, şaşırıyor, ne yapıyor diyor. Yani hiç, adamlar hiç duymamışlar ha. Sonra sonra yakın zamanlarda baktık ki oradaki idareciler herhalde anladılar işi. Duvarlara, sütunlara dolaplar yaptılar. Biraz daha yüksek kaldırdılar şeyleri. Epey anlaşıldı yani elhamdülillah. Türklerin bu işte yani bizim çok şeyi var yani elhamdülillah. Tazim, hürmet içinde Türklerin çok şeyi var. Adam Kur'an-ı Kerim alır bile ekmek şey tutar gibi. Ekmek de tutulmaz öyle yani. Domates, hıyar taşır gibi Kur'an-ı Kerim böyle taşıyor. Kitap böyle, Kur'an-ı Kerim yukarıda tutulacak. Tazimle taşınacak. Hürmetli olacak. Böyle olsak men yuazim şairallah fe innallah min takvel kulub. Kim Allah'ın şairine, alametlerine tazim ederse o kalbin takvasındandır. Ya. Hatta bu hac meselesinde yani hayvanları nişanlıyorlar. Mesela büyük hayvan götürdüğün zaman inek, deve, yola çıkan kişi hacca giderken büyük hayvan götürürse onu nişanladığı zaman ona ne yapıyor? Kurdele takıyor. Boğazına bir deri bir şey takıyor. Ne diyor? Bu diyor alametlendirilmiştir diyor artık. Bu kurban olacak hac için diyor. Bu adam telbiye okuyarak bu hayvanın peşine takılırsa ihrama girmiş oluyor. Bunun işte bak şiar olmuş oluyor. Buna dokunulmaz bu hayvan. Binilmez. Bir alamet oluyor. Ne kaldı ki orada Harem-i Şerif, Kabe'ye karşı, Safa, Merve hepsi şair. Zemzem suyu çok büyük alamettir. Hep bunlara tazim edilmesi lazım. Kur'an-ı Kerim kainatın nuru. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam kalbine indirdi. Bak kalp nerede? Göbekten yukarıda. Ya o halde biz de onu öyle muhafaza edelim. Tazim, tazim, tazim. Adam Kur'an-ı Kerim almış. Güzelce Mustafa ne yapmış? Etrafına bir kap yapmışlar. Sedeflemişler, şey yapmışlar. Televizyonun üzerine koymuş onu. Altta karı kızı seyrediyor. Üstte Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'e tazim ediyor bu adamı. Ne tazimi? Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyor. Ya. Kur'an-ı Kerim'e tazim eden adam Kur'an'a zıt her şeyi evinden çıkaracak. İnşallah. Tazim öyle anlayalım. Onu okumadan, onu öpmeden, başına sürüp okuyup onu tatbik etmeden Kur'an'a tazim etmiş olamaz. Kaplarına tazim yetmez yani. Elhamdülillah Rabbil Alemin.